Hocam, tüp bebek kaç kez denenebilir?
Evet, tüp bebeğin aslında e, sınırı yok. Birçok defa denenebilir. Ama tabii ki e, bizim sigorta ve S G K bunun belli bir oranını ödüyor. Maddi bir sıkıntınız yoksa birçok defa denenir. Mesela benim onuncu defa denediğim, onuncu defa e, uyguladığım, başka yerlerden, birçok yerden denenmiş. Ben onuncusunu yaptığım tüp bebek ve onuncusunda gebe kalan hastam oldu. Ve bunun denenme sıklığıyla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Yani istediğiniz kadar deneyebilirsiniz. Ama tabii ki otuz defa, kırk defa denenme ihtimali yok. Tahmin edersiniz ki her bir kadın aslında gebelik, doğurganlık süresince dört yüze yakın yumurta barındırır. Bu dört yüz yumurtayı işte on beş yaşından kırk beş elli yaşına kadar her ay bir tanesini yumurtlayarak, ama bir tane yumurtlarken yaklaşık yirmi taneyi de yanında gelirken yirmi taneden bir tanesi olur. Ve bu aşamada, işte bu aşamada bu yumurtalardan bir tanesi seçilir. Ve bu seçilen yumurtanın da kaliteli olması çok önemlidir.